Gers Consulting Analiz programını sunar. Karadeniz Ekonomi Dijital platformlarındasınız. Bugün 10 Ağustos 2021 Salı ve haftanın ikinci analiz programıyla karşınızdayız. Ben Reşat Güngör. Efendim bugün yine çok önemli bir konuğu ağırlayacağız. Hani Marmara bölgesi için Çorlu ne ifade ediyorsa eminim ki ortaya çıkardığı potansiyel, istihdam ve dış ticaret ivmesiyle Doğu Karadeniz bölgesinde de Fatsa aynı önemi taşımaktadır. Bugünkü canlı yayın konuğumuz enerjisiyle bu potansiyeli daha yukarıya taşımaya istekli bir isim olan Fatsa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sayın Tayfun Karataş olacak. Başkanım yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum. Bizleri ekranında başı.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Her yıl olduğu gibi bu yılda oldukça kapsamlı bir ekonomik rapor hazırlamışsınız. Öncelikle verileri kamuoyuyla paylaştığınız için teşekkür etmek isteriz. Bu türden raporları hazırlamak bir özgüven yaratıyor olsa gerek, neler söylersiniz?
Şimdi öncelikle yayına başlarken ekranları başları bizleri izleyen çok değerli izleyicilerimize saygıları ve sevgilerimi sunuyorum. Sizlerin bu programın ekrana yansımasında, perde arkasında yer alan çok değerli arkadaşlarımıza da minnettarlığımı ve şükranlığımı belirtmek istiyorum. Tabii ki Fatsa Ticaret ve Sanayi Odası yıllara sahip yaklaşık bir asırdan aşkın bir süreden beri faaliyette olan bir kurum. Az önce çok güzel bir şey ifade ettiniz. Özgüveni yüksek bir kurum. Tabii bununla alakalı çok detaya girmeden önce ülkemizin içinde bulunduğu orman yangınları sebebiyle başta hayatını kaybeden veya bununla alakalı herhangi bir şekilde mağdur olmuş insanlarımıza geçmiş olsun diyorum. Ölenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabırlar diliyorum. Ülke olarak inşallah bu tarz kötü günleri umarım tez zamanda atlatır. Yine eskiden olduğu gibi ekonominin, büyümenin, istihdamın ve ihracatın konuşulduğu günlere umarım tekrardan dönüş sağlarız diye ümit ediyorum. Çünkü ülkenin buna ihtiyacı var.
Evet.
Ülkenin morale ve motivasyona ihtiyacı var. Bizler de bu bağlamda bu moral ve motivasyonu üst seviyelere çıkartmak adına işte elimizden geldiği kadarıyla sahada olmaya, ülkemiz için ihracatın artmasına, istihdamın artmasına katkı sağlayacak her türlü argümanı ve ekip olarak var etmeye, var olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Tabii bu bağlamda bunu biz en büyük teşekkürü bence bu bölgede yatırım yapan, bu bölgede ihracat yapan, bu bölgede istihdamı sağlayan, bir kişi de olsa, bin kişi de olsa bu ülke için SSK primi ödeyen, vergi ödeyen her bir esnaf kardeşimize, her bir girişimcimize, her bir üretimcimize sizlerin kanalıyla tekrardan minnettarlığımı ve şükranlığımı belirtmek isterim.
Evet.
Tabii ki Fatsa Ticaret Odası, siz de az önce ifade ettiniz, özgüveni yüksek bir oda. Neden özgüveni yüksek bir oda? Çünkü gerçekten Karadeniz bölgesinde çok güzel başarılara imza atıyoruz ve başarı hikayeleri ortaya koyuyoruz.
Bunların bir kısmını hani müsaade ederseniz girip detayını sizle buluşturmak ve paylaşmak isterim.
Tabii tabii buyurun.
Tabii biz yaklaşık özellikle Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı olarak şahsım ve ekibim 2009 yılında bu göreve geldik. Ve benden önceki çok değerli büyüklerimin gerek odamızda gerekse bölgemizde çok büyük emekleri var. Onlarda minnettarlığımı ve şükranlarımı belirtmek isterim. Yaşayanlara hayırlı ömür, vefat eden büyüklerime de Allah'tan rahmet dilerim. Tabii ki bizler 31 yaşında Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı olduk. Seçildiğimiz o gün Türkiye'nin en genç Ticaret ve Sanayi Odası Başkanıydık. Bu gençliğin bize verdiği veya daha doğrusu bize kattığı bazı sorumluluklar olduğunu düşündük. Her şeyden öte bu gençliğin, heyecanın hizmet alanına da yansıması gerektiğini düşündük. Ve bu bağlamda ekibimizle beraber gerçek manada özellikle bölgenin gelişmesi anlamında çok ciddi başarılar imza attık. Bunlardan bir kısmına bahsetmek gerekirse çok değerli bir organize sanayi bölgemiz vardı göreve geldiğimizde. Kazandıranlar her birinden Allah razı olsun. Tabii ki o zamanlar Fatsa'da yaşayan vatandaşların hiçbiri Fatsa Organize Sanayi Bölgesi'nin yolunu dahi bilmiyordu.
Evet.
Yani sanki bir sanayi sitesi var orada ama varlığından bir haberdi. Malumunuz Karadeniz bölgesinin, özellikle Doğu Karadeniz bölgesinin ekonomiyi ele aldığımızda, incelediğimizde tarıma dayalı bir ekonomi anlayışı benimsiyor ve var oluyor. Bunun da tek geliri ve tek karşılığı fındık, sizlerin de bildiği üzere. Aslına bakarsanız bu fındık olduğu zaman güzel, olmadığı zaman kötü. Yani bazen fırsat, bazen bir tehdit oluyor.
Hı hı.
Yani sürdürülebilir bir ekonomik model değil. Dolayısıyla bunun sürdürülebilmesi için üretim ayağının çok daha güçlü olması, yatırımların çok daha artması gerektiğini, yılın sadece belli aylarında bir sıcak para akışının var olduğu değil, yılın 12 ayı gerek istihdamın gerekse de sıcak para akışı miktarının çok daha yaygın olması gerektiğini düşündük. Bu bağlamda elimizdeki en büyük materyal olan organize sanayi bölgesini pazarlayabilmek adına ülkenin birçok yerine ziyaretlerde bulunduk. Bakın böyle bir organize sanayi bölgemiz var. Hükümetimiz bir takım destekler veriyor. Eğer bu destekleri bu bölgemize var ederseniz hem bölgenin gelişmesine hem kendinizin gelişmesine katkı sağlayacak gerek sunumlar yaparak gerekse de tabiri caizse ikna yoluyla bölgemize var etmeye çalıştık.
Evet.
Birini getirdik, diğeri geldi. Diğerini getirdik, öteki geldi. Ve o gün bakın 3 fabrika ve toplam 300 çalışan varken bugün 38 fabrika ve 6000'i aşkın insan çalışıyor.
Başkanım detaylara birazdan gireceğiz. Bir ara verelim istedim OSB konusuna. Şunu da öğrenmek istiyorum. Çalışma alanında sadece Fatsa yok sizin. Aybastı, Çamaş, Çatalpınar, Kabataş, Korgan ve Kumru eksik bıraktım bilmiyorum.
Evet.
Ve yaklaşık 2000 üyeye sahipsiniz. Yanlış mı bu rakam bilmiyorum. Doğru mudur? Benim aldığım bilgiler 2000.
Dersinize fazlasıyla çalışmışsınız.
Evet.
Benim eksik kaldığım, söyleyemediğim şeyleri siz doldurdunuz.
Ya çok
Teşekkür ederim.
Evet, OSB konusuna gireceğiz. Çok da başarılı işlere imza atıyorsunuz. İşte Fatsa ekonomisini daha detaylı konuşacağız. Demiştik ki 1900 yılında başlayan bir ticaret odası faaliyeti var. Eski kayıtlarda böyle çıkıyor ve o günden bugüne geliyor. İl ekonomisinin genel performansıyla kıyasladığımızda ticaret ve sanayi anlamında Fatsa'da öne çıkan ürün fındık olmakla birlikte farklı ihracat kalemleri de var. O nedenle biz de önce fındık dedik. Genel ihracatın ne kadarını fındık üzerinden yapıyorsunuz?
Şimdi tabii ki ihracatın büyük bir çoğunu Fatsa özelinde değerlendirdiği zaman bizim Fatsa'dan ihracatımızın çoğunluğunu fındık oluşturmuyor aslına bakarsanız. Çoğunluğunu kedi kumu oluşturuyor. Yani bentonit diye adlandırdığımız, bentonit diye adlandırmış olduğumuz yeraltı kaynağımız oluşturuyor.
Bentonit oluşturuyor, evet.
Yani fındık entegre olarak Fatsa merkezimizde ve bize bağlı 6 tane ilçemizde herhangi bir entegre tesisimiz yok. Tabii bu bizim bir eksikliğimiz, öz eleştiri yapmak gerekirse. Ama ihracatımızın çoğunluğu bentonit madeni diye adlandırdığımız, vatandaşlarımızın çok daha anlayabileceği dilden ifade etmek gerekirse kil, yani kilden de bölgenin de en büyük şu an lokomotifi olan kedi kumu üretimi.
Kedi kumu. Evet.
Ve
O toprak da müsait sanki hem Ünye olsun hem Fatsa olsun en büyük rezervler burada galiba.
tabii şu var, Türkiye rezervinin <clears throat> %70'i bu bölgede.
Hı hı.
Ve özellikle kedi kumuna bu bölgede çıkan kil, bentonit, kedi kumu sektörü için sektörün tabiri caizse en önemli ham maddesi ve bu ham madde kaliteli bir ham madde.
Evet. Evet.
Yani Türkiye'nin birkaç yerlerinde daha bentonit çıkmakta. Fakat kedi kumu sektörünün özellikle katkı sağlanmakta. Yani bentonit ikiye ayrılıyor.
Hı hı.
Bir kalsiyum bentonit, bir de sodyum bentonit diye geçiyor. Bizim bölgede biz çıkan kalsiyum bentoniti. Bunlar beyaz bentonit diye adlandırıyoruz. Bunlar kedi kumu sektöründe özellikle çok yoğun bir şekilde yaşanıyor.
Evet.
Dolayısıyla diğer bölgelerde çıkan bentonitin kedi kumu sektörünün herhangi bir katkısı yok. O yüzdendir ki Fatsa Organize Sanayi Bölgesi'nde veyahut bu bölgede var olan yatırımlar kedi kumu sektörü için çok ciddi bir noktaya taşıdı ve bugün Türkiye'de kedi kumu almak istiyorsanız, yani perakende anlamında söylüyorum, veya ihraç etmek istiyorsanız bunun tek adresi Fatsa.
Hı hı. Evet.
O yüzden ihracatımızın büyük bir kalemini bentonit oluşturmaktadır.
Diğer, evet. Bentonit, fındık ve diğer kalemler dediğimizde de orman ürünlerinden ağaç ürünlerine, deniz ürünleri var.
Orman ürünleri de var. Evet, orman ürünlerimiz de var.
Son günlerde dikkatimizi çeken pek çok farklı ürün gamından söz edebiliyoruz Fatsa için. Hayvansal üretim kapasitesinden de bahsedebilir miyiz Fatsa'da?
Evet, özellikle Fatsa merkezinin dışında bulunan Korgan ilçemizde, Aybastı ilçemizde İşte Kumru ilçemizde, Çatalpınar ilçemizde, yani Fatsa merkezin, Fatsa'da da kısmi manada 7 ilçede ciddi manada bir hayvansal üretimler son zamanlarda artış seyretmekte.
Evet.
Önceden çok daha fazlaydı. Fakat son yıllarda bu sektörde yaşanan, özellikle süt fiyatlarında yaşanan bazı dalgalanmalar sektörü de olumsuz etkiledi. Ama son birkaç yıldan beri sektör tekrardan ayağa kalkıp eskisi günlerde olduğu gibi bölgede yoğun bir şekilde hareketlilik kazanmakta. İnşallah bunların artmasını ve artabilmek adına oluşabilecek her türlü sorunun çözümünde bizler de etkin rol oynamaya devam edeceğiz inşallah.
Biz de bu dileklerinize katılıyoruz. Şimdi gelelim OSB'ye. Artık bundan sonra OSB'yi konuşalım. Fatsa OSB'ye özel bir önem atfettiğinizi biliyoruz. Hemen her gün sahadasınız. Bunu da çok iyi biliyoruz. Sanırım bu performansla OSB'nin sınırlarını biraz daha zorlamak istiyorsunuz. Yani bir ek OSB.
Hı hı.
Artık sözü size bırakayım bu noktada.
Şimdi tabii şu var. Yıllar öncesine dönüp baktığımda 2010'lu 2011'li yıllarda dedim ya az önce konuşmamızın başında hedef olarak çok düşük durumdaydık. İnsanlarımız OSB'nin yolunu dahi bilemezken, yatırımcı ne yazık ki Fatsa'yı tercih etmezken, ya biz bunu eğer doğru pazarlar, doğru bir şekilde ifade edersek bölgede gerek yatırımın çoğalmasına ve buna bağlı olarak istihdamın artmasında etkin rol oynayacağımızı düşündük. Tabii biz bu hedefleri o gün koyduğumuzda bazıları bize inanmadı açık konuşmak gerekirse.
Evet.
Tabiri caizse bıyık altından güldüler. Ama ben bu inancı her zaman taşıdım. Çünkü şunu inanıyorum ki insanların hayalleri olmalı. Bizim de hayalimiz vardı. Üreten ve ihracat yapan Fatsa diye. Göreve geldiğimizde dedim ya, ihracat yapan bir tane daha ülkemiz yoktu. Ama çok şükür Allah'a inandık. Önce tabii ki ekibimize inandık. Ekibim de bana inanınca bölgeyle bunu bütünleştirdik. Ve hükümetimizin bize sunduğu imkanları da doğru kişilere ve doğru bir şekilde lansmanını yaparak bölgemize var olmasını sağladık. O gün Fatsa'daki yaşayan vatandaş OSB'nin yolunu bilmezken bugün artık Karadeniz Fatsa'yı biliyor.
Evet.
Bu çok büyük bir katma değer. O gün bir tane ile daha ihracatımız yokken bugün 74 tane ülkeye ihracat yapıyoruz. O gün 300 tane çalışanımız varken bugün 6000 aşkın. Şimdi şöyle değerlendirebilirler, 6000 çok büyük bir rakam değil. Ama Fatsa üzerinde çok büyük bir rakam. İstanbul'da bunun karşılığı 60 bin, belki 120 bin kişi demektir. Ölçeklediğiniz zaman.
Evet.
O yüzden Fatsa şu an metrekareye düşen istihdam oranıyla, bakın çok önemli bir bilgi bu. Metrekareye düşen istihdam oranıyla Karadeniz'de birinci, Türkiye'de üçüncü sırada.
Bu çok iyi bir rakam.
Evet, 340 tane organize sanayi bölgesi var ve buna bağlı olarak bunun arasında ilk üçe girmek çok büyük bir başarı. Tabii ki çok gurur kaynağı olduğum olan OSB'lerimiz var. Gaziantep'te, Kayseri'de, Kahramanmaraş'ta. Onlar çok tabii ki çok büyük. Ama biz metrekareye düşen istihdam oranlarına baktığımızda bir ilçe olarak değerlendirdiğimizde ki bu ilçenin de Karadeniz'de olduğunu varsayarsak gerçek manada bir başarı hikayesidir bu.
Evet.
Daha düne kadar ihracat yapamazken, daha düne kadar istihdamlar tabiri caizse yerlerde gezerken bugün gerçek manada Karadeniz bölgesinin adından söz ettirir bir organize sanayi bölgesi oldu.
Evet.
Ve bugün baktığımızda her ay Fatsa ekonomisine 20 milyon, 25 milyon TL'lik bir sıcak para akışını sağlamasına katkı sundu. Bunu yapan hangi kamu kurumu var? Yani Fatsa ekonomisini her ay 20 milyon, 25 milyon TL sıcak parayı pompalayan hangi kamu kurumu var? Bunun tek pompalayan bir kurum var. O da Fatsa Organize Sanayi Bölgesi ve onun etrafında kenetlenmiş ihracatçılarımız, üreticilerimiz, esnaflarımız, daha doğrusu girişimcilerimizdir. O yüzden bu başarı onlarındır.
Evet.
Yani burada birileri alkışlanacaksa, birilerine teşekkür edilecekse en büyük teşekkür ve başarıyı, alkışı onlar hak ediyor. O yüzden iyi ki varlar diyorum. Tabii bu fabrikaların burada olması ve sadece şöyle değerlendiriyorum. Fabrikaların burada olması da yetmiyor. Öyle fabrikalarımız var ki bakın sonuçta bunu çok daha rahatlıkla ifade edeyim. Geçen gün paylaşımı da yapmıştım. Puma markasının Türkiye'de bir tane üreticisi var ve Fatsa'da bu.
Evet.
Fenerbahçe'nin bu sezon giyeceği tüm formaların tamamı Fatsa'da üretiliyor. Bu Fatsa'nın bir gurur kaynağı değil. Bu Ordu'nun bir gurur kaynağı. Bu Karadeniz'in gurur kaynağı. Dolayısıyla bu gurur kaynağında ev sahipliği yapmak, bunun bir tarafında olmak bizleri son derece motive ediyor. Yeterli miydi? Pek tabii değil. Hedefimiz ne? Dedim ya 550 dönümde 6000'e aşkın çalışan var. Şimdi hedefimiz 1500 dönüme çıkartmak.
Evet.
Bugün itibariyle 900 dönüme ulaştık. Ve Allah izin verirse birkaç yıl sonra bu 1500 dönüme ulaştığında, yani tek parselde 1500 dönümlük alanda 15.000 kişiyi hedefliyoruz. Ve yaklaşık 70'i aşkın fabrikayı hedefliyoruz. 74 olan ihracat ülke sayımızı 120'ye, 130'a çıkartmayı hedefliyoruz.
Evet.
Bunlar olduğunda takdirde ne olacak? Bakın Fatsa bugün göç alıyor. Ve Fatsa Organize Sanayi Bölgesi sadece Fatsa'ya fayda sağlamıyor. Bugün Terme ilçemizden, Altınordu ilçemizden, Ünye'den, hatta Çarşamba'dan zaman zaman işçi transferleri gerçekleştirerek tam bir bölge organize sanayi bölgesi olmanın somut bir başarısını, bir göstergesini ortaya koyuyor. O yüzden ben açıkçası bunun bir parçası olmaktan veya bu filmde bir rol almaktan son derece mutluyum. Çünkü orada insanların çalışması, ihracatın oluşması, çarkların dönüyor olması, ülke ekonomisinin ihracatının artması, ülke ekonomisinin çok daha refah düzeyinin artması, bunlar da Fatsa Organize Sanayi Bölgesi olarak bizlerin de var olması açıkçası daha önceden gıpta ettiğimiz illerde hep böyle giderdik toplantılarda.
Evet.
Kayseri anlatır, Maraş anlatır, işte Gaziantep anlatır. Biz sadece dinlerdik. Ama bugün bizler de dinletiyoruz.
Doğru.
Tabii Bu yeterli mi? Onların yanında çok ufağız ama büyük olmak için uğraşacağız. Ben bunu başaracağımıza inanıyorum. Özellikle Karadeniz Ekonomi Sahibisi'nin de genel yayın yönetmeni Murat Bey de buna çok kez şahitlik etmiştir. İlk programa ve daha doğrusu Ticaret Odası Başkanı seçildiğinde programlarda yaptığımızda ilk 2 yılda 2000 dediğinde ben sana inanıyorum demişti, güveniyorum demişti. Bak bugün çok daha farklı yerlere geldik.
Evet.
Bizim hedefimiz ne? 15 bin çalışanın olduğu bir organize sanayi bölgesi yapmak. Ve bunu yaparken Karadeniz'in en büyük organize sanayi bölgesi olmak. Tabii şu var. Samsun'da 8-9 tane OSB var. Trabzon'da var. Karadeniz'de birçok yerde var. Ama bizde Fatsa'da bir tane var ama tek parselde, yani tek parselde en büyük OSB'nin Fatsa'da olmasını, en fazla istihdamın o büyüyen alanda var olmasını ve o var olan alanda en yüksek ihracatın yapılmasını hedefleyen bir anlayışla burada görevimizi icra etmeye çalışıyoruz. Tabii şu var.
Burada sizin payınızın da çok büyük olduğunu düşünüyorum Sayın Başkanım. Yani hakikaten üreten ya da firma sahiplerinin bu konudaki onları oraya getirmek de sizin başarınız. Onlardan birisi de İbişler Tekstil sanırım.
Evet, yani yakında inşallah fındıktan sonra çalışacak 1200 tane insan orada iş sahibi, aş sahibi olacak.
Bölgenin, evet. Yani ek 1200 kişiden bahsediyoruz değil mi?
Evet, sadece İbişler bunun bir örneği.
Hı hı.
Ben yıl sonuna kadar yaklaşık 1700 ila 2000 civarında ek istihdamın sağlanacağını ifade ediyorum. Yani 31.12'de siz de şu ekranın başına tekrardan programa konuk olduğunuzda 8.000 insanın iş sahibi olduğunu, daha doğrusu bu rakamın 6.000'den 8.000'e çıktığını sevincini sizle paylaşacağım.
Bu programı büyük bir keyifle yaparız başkanım. 31 Aralık'ta.
Yani çünkü bunu sadece bir söylem, sadece bir iddia, sadece bir yaklaşım olarak değerlendirmeyin. İnşaatı devam eden fabrikalarımız, bitmiş, açılacak olan fabrikalarımız ve inşaata başlayacak olan fabrikalarımızı da ele aldığımızda oluşan bir rakam bu.
Evet.
Yani bir iddia değil bu. Bu bir söylem de değil.
Hı hı hı. Evet.
Bu bir realite. Dolayısıyla bu realiteyi 31.12 itibariyle inşallah hep beraber yaşayacağız.
İnşallah.
Ki 8 binlik bir istihdam, bakın 8 bin istihdamı bu 550, 600, 700 dönümlük bir alanda Karadeniz'de sağlayan ikinci OSB yok. Umarım bunların sayısı artar. Çünkü ülkenin refahı, ülkenin kalkınması üretimden geçiyor.
Evet.
Bunun da önemli altyapısı organize sanayi bölgeleri. Bizim odaklanmamız gereken, ki ben 2009'da göreve geldiğimde bunu öngördüm ve buna odaklanıp bunu kendime bu noktada kendime ilke edindim ve çok şükür Allah'a bugün muvaffak oldum. O gün bıyık altından gülenler bugün benden fazla sahipleniyorlar. Eyvallah, bunda sorun yok. Pek tabii ki sahipleneceğiz. Bu başarıyı hepimiz sahipleneceğiz.
Evet.
Ama şu var ki hepimizin odaklanması gereken, hepimizin konuşması gereken, hepimizin bu bağlamda gündeminde olması gereken en önemli şeyin üretim olduğunu düşünüyorum. İhracat olduğunu düşünüyorum. Ki bugün baktığınızda üretim ve ihracat yapan her ülke, her firma açıkçası başarı öyküleri yazıyor.
Ve şu da bir gerçek, şu da güzelliği de sizinle paylaşmak istiyorum. Dedim ya, başarı hikayeleri yazıyoruz. Bakın dünya marka ödülü almış ki sizin de programınızda yer verdiniz. Çok güzel bir firmamız var. Dünya marka ödülü almış. Hep diyoruz ya marka marka.
İsmiyle verebiliriz başkanım çünkü onlar hak ediyorlar.
Efendim?
İsmiyle verebiliriz, onlar hak ediyorlar başkanım. Söyleyin.
Evet, Bentaş Bentonit, Vanket markası ile dünya marka ödülü almış Avusturya Viyana'da.
Evet.
Geçen sene ki bu sene de almayı hedefliyor. Geçenlerde yine ülkemizde yine ödüllere layık görülmüş bir firmamız. Bu firma Fatsa'nın firması. Bu firma Fats Ordu'nun.
Çok doğru.
Bu marka Türkiye'nin bu noktada markası. Hep diyoruz ya marka yaratmak, markalaşma.
Evet.
İşte bunun aslına bakarsanız somut göstergesi bunlardan biri Vanket. Vanket'in gibi böyle çok değerli firmalarımız zaman içerisinde oluşacak, oluşmaya da devam ediyor.
Hı hı.
Yani Fatsa'da evet üretim yapılıyor, Fatsa'da evet ihracat yapılıyor ama bu yapılırken marka olabilmek adına adımlar da atılıyor.
Evet.
Ve her sektörün öne çıkan ismini burada var etmeye çalışıyoruz. Ve her firmamız gerek yaptığı ihracatıyla, bakın Ordu ilinin en yüksek istihdamı sağlayan firması Fatsa'da. Bakın burası Ordu ili merkezi değil. Ama çok şükür Allah ticari manada ileride Ordu ilinin merkezi olacağız. Ve bugün Ordu ilinin en fazla istihdam sağlayan fabrikası Fatsa'da ise Allah izin verirse ileride Ordu'da ticareti de yön veren bir Fatsa olacak inşallah.
Başkanım bunu başaracağınıza inanıyoruz.
Ha, bu bir yarış değil, bu bir rekabet değil.
Evet.
Bizim çalışma alanımız burası. Bu noktada kendimize vazife ediyoruz. Yaptığımız işi aşkla, şevkle, isteyerek, ucundan tutarak değil, böyle avuçlayarak, kucaklayarak yaptığımız için başarı böyle sağlanıyor.
Evet.
O yüzden biz bu başarıyı sağlayacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bakın 850 insana o fabrika ekmek veriyor. Ordu'nun en yüksek istihdamı. Bu baktığınızda efendim?
Onun da ismini verelim başkanım. Kimdir? Hangi fabrikadır? Onun da ismini verelim. Hangi fabrikadır?
Selena Tekstil fabrikamız. Az önce dedim ya, Türkiye'deki Puma'nın tek üreticisi Fatsa'da.
Evet. Hı hı.
O da bu bağlamda Selena Tekstilimiz. Keza bunun gibi çok böyle başarı hikayeleri imza atmış firmalarımız var. Biz bunu sahiplenmemiz lazım. Bu insanlar bizden para istemiyor. Bu insanlar bizden pul istemiyor veya herhangi bir şekilde herhangi bir kaynak istemiyor. Sadece teşekkür istiyor. Sadece moral ve motivasyon yüklememizi istiyor. Sadece önündeki engelleri kaldırmamızı istiyor. Hep şunu diyor.
Bunu da siz fazlasıyla yapıyorsunuz zaten.
Evet, Allah'a şükür olsun elimden geldiği kadarıyla, dilimin döndüğü kadarıyla onların sorunlarını çözmeye ve önündeki engelleri kaldırmaya uğraş veriyorum imkanlar dahilinde.
Evet. Peki sektör çeşitliliği nedir? Bentonitten bahsettik. İşte ne bileyim tekstilden bahsettik fazlaca Fatsa OSB için. Diğer sektörlerde durum nedir? Sektörel dağılım nedir?
Tabii gıda sektöründe üretim yapan firmalarımız var. Orman ürünleri üzerine üretim yapan firma. Bakın Türkiye'nin en büyük şu an kontrplak üretimi yapan, plywood üretimi yapan fabrikası da Fatsa'da.
Hı hı.
Evet.
Yani ve yeni tahsis yaptık kendisine 60 dönümlük.
Bir alkışla Aydın kontrplağı o zaman.
Evet, fazlasıyla alkışlıyoruz yani.
Evet. Hı hı hı.
Iconsan firmamızın ismi.
Evet, Iconsan, çok özür dilerim.
Yeni 60 dönümlük, evet, 60 dönümlük bir yer tahsisi yaptık kendisine ve Allah izin verirse OSB'de OSB üretimi de gerçekleştirecek. Onun da şu an itibariyle inşaatına başladı. Dediğim gibi biz dolu dizgin yol aldık gidiyoruz Allah'ın izniyle. Biz olacak.
İnşallah daha iyi şeyler olacak ve 31 Aralık'ta bunları konuşacağız. Buyurun.
İnşallah tabii biz şunu bekliyoruz insanlarımızdan, hükümetimizden, hükümetimizin temsilcilerinden.
Ben de tam o noktaya gelecektim.
Biz
Bu güzel şeylerden bahsettik ama bu süreçte içinden geçtiğimiz zorlu bir dönem de var. Ne tür yakınmalar duyuyorsunuz ya da ne tür talep ve beklentileriniz var?
ya tabii şu var, dediğim gibi firmalarımızın beklentisi her manada diğer bölgelerde var olan imkanların da bu bölgede var olmasını sağlamak. Bakın biz daha doğalgazla daha yeni tanıştık. Yani bunlar gecikmiş yatırımlar. Çünkü bugün birçok fabrikamız üretim maliyetinin, özellikle kedi kumu sektörünü ele almak gerekirse üretim maliyetinin %60'ını %70'ini enerji oluşturuyor. Bunun da enerjideki karşılığı doğalgaz. Biz doğalgaza daha yeni tanıştık.
Evet.
Yani biz bugün bunu yeni tanışıyor olmamamız gerekiyordu. Bugün dünyanın farklı bölgelerinde veya ülkemizin farklı bölgelerinde her türlü altyapısıyla, üst yapısıyla ihtiyaçları giderilmiş, yarışa tabiri caizse hazır bir şekilde çıkan firmalarımızla biz buradaki firmalarımızı nasıl rekabet haline sokabileceğiz? Yani bunun karşılığı şu aslına bakarsanız, biz yarışa diğerlerine göre geriden başlıyoruz ve geriden başlayıp onları geçmemizi bizim insanlarımız bekliyor. Siz de takdir edersiniz ki yarışa geriden başlayıp önünüzdeki en az sizin kadar, hatta sizden daha fazla hızlı olan koşucuyu nasıl geçeceksiniz? O yüzden biz rakiplerimizle, dostlarımızla, diğer bölgelerimizle yarışı aynı şartlarda ve aynı seviyede başlamak istiyoruz. Bakın Ordu ili denizin kenarında fakat limanlarını kullanamıyor, iskelelerini kullanamıyor. Şu an en büyük sorunlardan biri Fatsa Organize Sanayi Bölgesi'nin veya Fatsa'nın en büyük sorunlarından biri iskele sorunu.
Evet.
Şu an 5000 tonun üzerindeki bir gemi ne yazık ki Fatsa iskelesinden yükleme yapılamıyor. Yani bu ve buna benzer çözülebilecek çok ufak dokunuşlarla büyük katma değerler elde edebilecek aslına bakarsan kazanımlarımız var. Ki Sayın Cumhurbaşkanımız ne güzel hedef koydu önümüze. 500 milyar dolarlık bir ihracat. Bu 500 milyar dolarlık ihracatta sadece Kayseri olmayacak, sadece İstanbul, sadece Ankara olmayacak.
Hı hı.
Burada Ordu'da olacak, Fatsa'da olacak, Trabzon'da olacak, Giresun'da olacak.
Tabii ki.
Dolayısıyla 81 vilayetin 81 vilayetin olması gerektiğini düşünüyorum. Bunun da ki Türkiye dış ticaretinin %78'ini deniz yolu taşımacılığı yapıyor. Bunun da en önemli altyapısı liman. Ama biz şu an ne yazık ki limanımızı kapatıyoruz, iskelemizin tonajını düşürüyoruz. Bu tarz şeyler bizim ayağımıza pranga vurmak, bizi koşuda gerilere düşürmektir.
Evet.
Biz aksine daha fazla koşmak istiyoruz.
Daha fazla yol almak istiyoruz ve ülkemizin ihracatına çok daha fazla katkıda bulunmak istiyoruz. Ki dediğim gibi bugün Ordu ili dış ticaret açığı anlamında en az dış ticaret açığı veren illerden biri. Bunun daha fazla olmasını istiyoruz. Yani ihracatımızı daha da arttırmak istiyoruz.
Evet.
İnşallah Allah izin verir de görürsek ki ben ileriki aylarda ve yılda yine sizle bir araya gelip böyle program yaptığımızda bakın hatırlarsanız 8.000 demiştim, 74 ülke demiştim, 100'e çıktık deyip sizle bu sevinci paylaşacağım. Çünkü bu şeyi taşıyorum. Ama dediğim gibi biz sadece hükümetimizden herhangi bir firmamıza faizsiz para ver veya faizsiz kredi desteği sağlayalım, sigorta çalışanların sigorta primini devlet karşılasın demiyoruz.
Evet.
Vatandaşımız, ihracatçımız, üreticimiz zaten devletine sadık, devletine bu noktada yanında her daim. Sadece rakiplerimizle aynı şartlarda, aynı imkanlarda yarışmak istiyoruz.
Hı hı.
Ben buradan konteyneri ta İstanbul'dan göndermek için vatandaşımız uğraşsın istemiyorum.
Evet.
Ben buradan iskelem 5000 ton üzerindeki gemiye hizmet edemiyor söylemini duymak istemiyorum. Ben buradan doğalgazla yeni tanışmış diye belirtmek istemiyorum.
Evet.
Ben diğer Kayseri'ne tanınıyorsa, Gaziantep'te tanınıyorsa oraya 3 deyip bana 4 demiyorum. Oraya 3 veriyorsak en azından 2'yi de bize verin istiyorum.
Hı hı hı.
Umarım hani istediğiniz soruya veya da söylediğiniz, verdiğiniz soruya istediğiniz cevabı almışsınız diye umuyorum. Bizim problemimiz çünkü bizde bu girişimci ruh var.
Aslında gördüğüm ya da hissettiğim şu. Buyurun.
Ben bu inancı taşıyorum. Göreve geldiğimiz ilk günden beri. Ben bu Fatsa'yı ihracatın kalesi yapacağım. İstihdamın bu noktada kalesi yapacağım diye hedef koyduğumda bazıları inanmadı ama şükrolsun Allah'a ki bugün bu noktada geldik. Bugün de aynı şeyi söylüyorum.
Evet.
Bu daha da artacak.
Hı hı.
Daha da fazla zenginleşeceğiz. Daha fazla refah düzeyi olacak. Tabii ki sorunlarımız var mı? Pek tabii ki var. Ama her daim sorunları öne çıkartarak değil, sorunlarla beraber çözüm önerileri ortaya koyarak hükümetimizden bu beklenti içerisindeyiz.
Evet.
Başka bir beklentimiz olamaz. Firmalarımızı gelip biz dedim ya az önce bedava bir şey istemiyoruz. Sırtımızı firma üreticilerimizin sıkıntılarını dinleyebilecek, üreticilerimizin sorunlarına göğüs gerebilecek, bunu beraber aşabilecek bu bölgede insanları görmek istiyoruz.
Evet.
Başka isteğimiz yok.
Anladım başkanım. Bunları 31 Aralık ya da o günlere yakın tarihlere tekrar bir araya geldiğimizde konuşacağız.
İş görürüz.
Diyorsunuz ki bizim önceliğimiz doğalgaz ve lojistik anlamdaki üretimi daha da artıracak eksiklikler olarak lojistik eksikliğini gösteriyorsunuz ve bunları biz aşarsak, eşit şartlarda yarışırsak diğer OSB'lerle biz onları 2'ye 3'e katlarız diyorsunuz. Doğru mu anladım?
Bizde bu girişimci ruh var. Potansiyelimiz de var. Yani biz bahane üretmek yerine çözüm üretme odaklı çalışıyorum. Benim açıkçası yönetim şeklim, yönetim felsefem budur. Sorun herkes üretiyor. Mesele sorun üretmeden çözüm üretebilmek, ürettiğin çözümü kazanca dönüştürebilmek, bunu bu vatandaşla buluşturabilmek.
Evet.
Bizim gayemiz bu ve bunu bugüne çok şükür Allah'a bunu yaptık. Bugün Fatsa Organize Sanayi Bölgesi Karadeniz'de konuşuluyorsa, Karadeniz ekonomide konuşuluyorsa bu tesadüf değil.
Evet.
Bu başarının arkasında birçok aktör var ama en büyük aktör Fatsa Ticaret ve Sanayi Odası'dır. Bunun altını çizerek belirtmek istiyorum.
Efendim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Gerçekten çok keyifli.
Zaman ayırdınız. Hakikaten yarım saat su gibi aktı ve geçti. Dediğim gibi bir sonraki programı dört gözle bekliyoruz.
Tabii şunu da antiparantez belirteyim.
Buyurun.
Malum fındık sezonu yaşıyoruz. Doğu Karadeniz'in en büyük ekonomik girdisi olan fındıkla alakalı herhangi bir fiyat açıklaması yok. Bu da açıkçası üreticimizin, çiftçimizin, vatandaşımızın da bir beklentisi. Bunu da sizin aracılığıyla tekrardan inip ilgili hükümetimizin ilgili temsilcilerine açıkçası bir an önce bu fiyatı açıklayarak vatandaşımızın merakını ortadan kaldırmak gerektiğini düşünüyorum.
Bu da kayıtlara geçti efendim. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Yayında emeği geçen tüm arkadaşlara selamlar ve teşekkürler.
İyi akşamlar. Çok naziksiniz. Çok teşekkürler. İyi akşamlar. Sağ olun.
İyi akşamlar, sağ olun.
Efendim enerjisiyle Fatsa'nın var olan potansiyeli daha yukarıya taşımaya istekli bir isim olan Fatsa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sayın Tayfun Karataş bugünkü canlı yayın konuğumuzdu. Perşembe günü bir başka önemli isimle tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Ers Consulting Analiz programını sundu.